Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türkiye'nin etrafını çevirdiler. Savaş an meselesi oldu. Suriye'de yeni cephe açıldı. Türkiye düşman çemberinin içinde kaldı. Suriye'de yeni cephe açılarak Kuheytra, Suveyda hattında yeni bir devlet kurmak isteniyor. Yunanistan'daki kampta açık şekilde P K K propagandası yapılıyor. Örgüt elebaşlarını kaybettiği Irak'ta Türkmenlere karşı suikastlere başladı. Koalisyon güçleri Suriye'nin Dera, Suveyda ve Kuneytra şehirlerine yoğun silah, cephane ve savaşçı sevk etmeye devam ediyor. Ürdün sınırında bulunan El Tanf'ı ana üs olarak kullanan koalisyon güçleri güneyde açılacak cephe için otuz bin kişilik yeni bir ordu kuruyor. Bölgedeki isimler Dürzilerin ilk kez fiili olarak dahil olacağı savaşla ilgili Rukban kampında El Tanf'tan Megavir Es-Savra, Süveyda'dan El Balus ve Dera'dan Şehit Halun Ez-Zavıt olmak üzere Megavir Es-Savra başta olmak üzere birçok muhalif yapının katıldığı toplantıda müşterek operasyon odası kuruldu. Bölgede geniş çaplı bir savaş hazırlığının yapıldığını belirten muhalifler yeni tugayların kurulduğunu aktardı. Dera, Kuneytra, Suveyda, Tanf hattında Esad ve İran güçlerini hedef alacak saldırılara Süveyda'da bulunan Dürziler de de destek verecek. Koalisyon güçleri bunun yanında Suriye'nin farklı bölgelerindeki silahlı gruplara da bölgede birlikte savaşalım teklifi götürdü. Amerika öncülüğündeki koalisyon temsilcileri Suriyeli muhalif savaşçılara bin yüz dolar maaş vaadinde bulundu. En düşük rütbeli komutana teklif edilen ücretse aylık iki bin dolar. Suriye içerisinden ve Suriye dışında yaşayıp koalisyonun teklifini kabul eden muhalif asker ve subaylar Ürdün üzerinden bölgeye taşınmaya devam ediliyor.